Hepinize merhaba sevgili dostlar. 9. dersimize beraberiz. Bugünkü dersimizde harflerin cezimli okunuşuna bakacağız. Kim Kur'an'ı okur ve ona göre davranırsa onun anne ve babasına bir taç giydirilir. O tacın ışığı dünya evlerindeki güneşin ışığından daha güzeldir. Artık Kur'an'a göre davrananın kendi durumunu siz düşünün. Evet değerli dostlar, buyurun başlayalım. Eb, ib, üb, eb, ib, üb, et, it, üt, et, it, üt. Peltekse es, is, üs, es, is, üs, ec, ic, üc, eh, ih, üh, eh, ih, üh, eh, ih, üh, ed, id, üd, ed, id, üd, ez, iz, üz, ez, iz, üz. Evet, böyle de peltek Z, er, ir, ür, er, ir, ür, ez, iz, üz, ez, iz, üz, es, is, üs, es, is, üs, eş, iş, üş, eş, iş, üş, es, is, üs, es, is, üs, el, iz, ül. Evet, bu dat harfi D de değil, Z de değil. Tam ortasında dilimizi biraz dilimizin ortasına doğru getiriyoruz. El, iz, ül, et, it, üt, et, it, üt, ez, iz, uz, ez, iz, üz, e, i, ü. Belki de en çok zorlanabileceğimiz cezimli örneklerimizden. E, I, Ü, L, I, Ü, L, I, Ü, F, if, üf, F, if, üf, Eg, ig, üg, eg, ig, üg, Ek, ik, ük. Ek, ik, ük. El, il, ül. El, il, ül. Em, im, üm. Em, im, üm. En, in, ün. En, in, ün. Ev, iv, üv. Ev, iv, üv. Eh, ih, üh. Eh, ih, üh. Ey, iy, üy. Ey, iy, üy. Evet değerli dostlar, 9. dersimiz harflerin cezimli okunuşunu yaptık. Bir sonraki dersimize görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.